Merhaba arkadaşlar, Bayraklı Eğitim kanalına hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeni Evren. Bugünkü dersimizde Türk devletlerini incelemeye devam edeceğiz. En son dersimizde 1. Göktürk Devleti'ni incelemiştik. Bugünse 2. Göktürk Devleti'ni incelemeye başlayacağız. 2. Göktürk'e geçerken tabii ki 1. Göktürk'le bağlantılı olarak geçelim. 1. Göktürk Devleti yıkılma sürecine girmiş ve bunun sonrasında da 50 yıllık esaret hayatı başlamıştı. Bu esaret hayatından nasıl çıkmıştı? Bu çıkışta Kürşat İsyanı'nın çok büyük bir etkisi vardı. Kürşat ve 39 çerisi Çin Sarayı'nı basıp Çin Prensini ele geçirerek Türkleri bulundukları mahkumiyetten kurtarmak istiyorlardı. Her ne kadar bu başarısız bir girişim olarak bilinse de Türklerin üzerindeki ölü toprağını atması ve bağımsızlık ateşini tekrardan yakması açısından çok büyük bir önem taşıyordu. Çünkü onların bu girişimi Türkler arasında tekrardan dirilişi gösterecek, dilden dile dolaşacaktır ve Kutluk İlteriş Kağan tarafından 2. Göktürk Devleti'nin ortaya çıkışını sağlamış olacaktır. Biraz önce dediğimiz gibi 2. Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk İlteriş Kağan olacaktır. Başkenti Ötüken. Bu sebeple bazı kaynaklarda devletimizin adı Kutluk Devleti olarak da geçmektedir. Bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Kurucusunun adıyla da anılmaktadır. Kutluk Kağan Çin üzerine seferlere devam ediyor. Onların etkisinden kurtuluyor ve tekrardan Çin'i hakimiyet altına almaya çalışacaktır ve Çin üzerine 46 tane sefer yapıyor arkadaşlar. Bakın bu sayı çok önemli ve çok büyük bir rakam. 46. 46 kere Çin'i ele geçirmek üzere sefer yapacak ve sonunda Çin'i tekrardan vergiye bağlamış olacaktır. En parlak dönemleri Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin dönemi olacaktır. Bu dönemde devletin sınırları geniş bir şekilde ilerleyecek. Bununla birlikte Çin üzerindeki baskı da yoğun bir şekilde artmaya devam edecektir. Tabii ki bu dönemin parlak olmasında en temel etkenlerden bir tanesi de dönemin veziri ve Bilge Kağan'la Kültigin'in akıl hocası olarak kabul edilen Vezir Tonyukuk'un bu dönemde yaşaması etken olarak gösterilebilir. Ayrıyeten Vezir Tonyukuk Kültigin'in de kayınpederi olma özelliğine sahiptir. Bu dönemde Karluklar, Basmil ve Türgiş grupları Göktürk Devleti'nin himayesi altına gireceklerdir. Bu dönem genelde Türk tarihinin ilkleri olarak bilinen bir dönemdir. Çünkü ilk defa bu dönemde Türk alfabesi oluşturulacaktır. Göktürk alfabesi dediğimiz alfabe oluşuyor. 38 harften oluşan bir alfabe olduğunu söyleyebiliriz. İlk defa takvim, 12 hayvanlı takvim bu dönemde Türkler tarafından kullanılmaya başlanacak. Bunun dışında Türk tarihinin ilk yazılı eserleri olarak kabul edilen Orhun kitabeleri, Orhun yazıtları yine bu dönemde yazılmış eserler olarak bilinmektedir. Üç tane Orhun kitabesi vardır. Bunlar Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına yazılmışlardır. Bir tarafı Çince, bir tarafı Türkçe, Göktürkçe yazılmış eserlerdir. Moğolistan topraklarında, bugünkü Moğolistan topraklarında bulunmuşlardır. Yolutigin tarafından yazılıyor. Yolutigin dediğimiz isim arkadaşlar Türk tarihinde de ilk tarihçi olarak kabul edilen bir isimdir. Onu da bir dipnot olarak söylemiş olalım. Peki nasıl bulundu bu yazıtlar, bu kitabeler? Ondan biraz bahsedelim. İki kişi tarafından bulunacaktır. Rus Yardinsev'le İsveçli Ströhlenberg tarafından bulunuyor. Ama okunması, çevirilerinin yapılması Danimarkalı Wilhelm Thomsen tarafından gerçekleşecektir. Danimarkalı Wilhelm Thomsen Orhun kitabelerinin içeriğini, hangi amaçla yazıldığını bizlere gösterecektir. Bir siyasetname özelliğini de taşıdığını söyleyebiliriz Orhun kitabelerinin. Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaşan Türk devleti olma özelliğine de yine Göktürk Devleti'nin sahip olduğunu söyleyebiliriz. Karluklular, Basmiller ve Uygurların saldırıları sonrası devlet zayıflamaya başlayacak. En sonunda Uygurların son darbesiyle de tarih sahnesinden çekilmiş olacaklardır diyelim. Bundan sonraki devletimiz de Uygur Devleti olacaktır arkadaşlar. Evet, Uygurlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Uygurlar 744-840 yılları arasında varlık sürdürmüş bir Türk devletidir. Bu zamana kadar bahsettiğimiz Türk devletlerinden farklı bir özellikleri var. Bunlar yerleşik hayata geçiyorlar. Bu zamana kadar bahsettiğimiz Türk devletleri göçebe bir yaşam kültürüne sahipti ama Uygurlarda bunu görmeyeceğiz. Devletin kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Onlar da yine başlangıçta Ötüken'de kurulsalar da daha sonrasında başkent değiştirmek durumunda kalacaklar ve Karabalasagun adını verdiğimiz Ordu Balık şehrini kendilerine başkent olarak seçeceklerdir ve Türk tarihinde başkent değiştiren ilk Türk devleti olma özelliği de Uygurlara ait olacaktır. Biraz önce bahsettiğimiz gibi Karluk ve Basminlerle birlikte Göktürkleri bitirmek için adım atmışlardı ve son darbeyi Göktürk Devleti'ne vuran devlet de yine Uygur Devleti olma özelliğini gösterecekti. Devletin en parlak dönemi Kutluk Bilge Kül Kağan'dan sonra başa geçen Moyen Çur dönemi olacaktır. Bu dönem çok parlak bir dönem. En zengin dönem olarak da bilinmektedir. Bu dönemin en önemli olayı Talas Savaşı. 751'de Çinlilerle Araplar arasında geçen bir savaştır. Bazı Türk grupları Arapları destekleyecektir ama bazı Türk, çoğunlukla da Türk grupları tarafsız kalmış olacaklardır. Bunu da belirtmiş olalım. Moyen Çur döneminden sonra Bögü Kağan dönemi başlıyor. Bögü Kağan dönemi en önemli gelişme olarak söyleyebileceğimiz olay Manihizm dinine geçiş olacaktır. Önce başlangıçta Soylu tarafı, yani yönetici tarafı bu dini kabul ederken daha sonrasında halkın tamamında bu dinin etkili olduğunu görebiliriz. Yerleşik hayata geçtiler, tarımı uygulamaya başladılar. Bunlar da Uygurların en temel özellikleri olarak biliniyor. 840 yılında Kırgızların saldırıları sonrası zayıflayacaklar ve yıkılacaklar. İkiye ayrılmış olacaklar. Sarı Uygurlar ve Turfan Uygurları olarak iki gruba ayrılmış olduklarını söyleyelim. Maniizm dininin Uygurlar üzerinde etkileri var arkadaşlar. Biraz onlar üzerine konuşalım. Bu dinde tabii ki Çin'in çok büyük etkisi var. Çin etkisi altına girmeye çalışıyorlar. Hatta şöyle söyleyelim. Türklerde ilk defa bu dini kabul etme Uygurlarda gerçekleşiyor ama bunun öncesinde birçok kez teşebbüsler oluyor birçok devlet içerisinde. Göktürklerde de vardı bu. Hatta 2. Göktürk'te de gerçekleşecek ama özellikle Tonyukuk bunu kabul etmeyecek ve devlet üzerinde olumsuz bir etki yaratacağını düşünüyor. Ve bunda da aslında ne kadar haklı olduğunu görebiliyoruz. Çünkü Maniizm dini et yemeyi ve savaşmayı yasaklıyordu. Türklerin genel beslenme koşullarına baktığımız anda genelde et ürünlerini tercih ediyorlar. Savaşmak da zaten Türklerin en temel özelliklerinden bir tanesi olarak biliniyor. İşte bu din bunların ikisini de zayıflatacak bir etki yaratacak. Bu da zaten Uygurların kısa bir sürede yıkılmasında temel etken olarak gerçekleşecektir. Uygurlar Manizm dini ve yerleşik hayatla birlikte tarım sektörüne doğru yönelişe geçeceklerdir. Tarım için sulama kanalları adını verdiğimiz bentleri de yapmaya başlayacaklardır. Kitap yazılacak. İlk defa Türk tarihinde kitap yazılışını burada göreceğiz. Hareketli kitap yazma aletleri, basma aletleri yaratacaklar. Bununla birlikte kitap kalıpları olacak ve bunlar matbaanın temeli olarak kabul edilecek ama tabii ki ilkel matbaa gibi düşünelim bunu. Yani günümüzün matbaaları gibi değil. O dönem koşullarında ilkel bir matbaa olarak ilk defa Uygurlarda böyle bir özellik görülecektir. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlardı, bunu söylemiştik. Türk tarihinin ilk şehirleşme planları da yine Uygurlarda olacak. Çünkü bu döneme kadar hep göçebe bir anlayışa sahiplerdi. Ama Uygurlarla birlikte artık yerleşik bir yaşam tarzı da Türkler arasında kabul edilmeye başlandı. En önemli şehirleri Beşbalık, Ordubalık ve Turfan şehirleri olarak söylenebilir. Mimari eser bırakan ilk Türk devleti olma özelliğine sahiptir. Genelde saray ve tapınak yapımı Türklerde ilk defa görülen mimari eserler olarak karşımıza yer alacak.
Bu zamana kadar sözlü olarak gelen töreler bu dönemde ilk defa yazılı hale getirilmiş olacaktır. Burada da yine Uygur etkisini net bir şekilde söyleyebiliriz. Gök Tanrı inancını terk eden ilk Türk devletidir arkadaşlar. Çünkü Türklerden yaygın din Gök Tanrı diniydi. Bunun yerine Maniizm dinini Çin etkisiyle kabul etmişlerdi. İlk defa kütüphane kuran Türk devleti, tabii ki bunda kitap basmaları, ilkel matbaaları kullanmalarının da çok büyük etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Uygur alfabesini oluşturacaklar. Bu da onların kendine özgü yarattıkları durumlardan bir tanesidir. Orta oyunu özellikle Türk İslam döneminde çok yaygın bir şekilde oynanan bir oyundur. İşte bunun ilk temellerini atan devlet de İslam öncesinde yine Uygur devleti olacak ve orta oyunu ilk defa Türk tiyatrosunun ilk örnekleri olarak Uygurlarda sergilenmiş olacaktır. Bununla birlikte onların yazıtları da var. Uygurlara ait yazıtlar da var. Karabalasagun yazıtları, Şine Ushu yazıtları yine önemli yazıtlar olarak karşımızda yer alıyorlar. Bunlar arkadaşlar bu döneme kadar bahsettiğimiz Türk devletleri genelde bizim Orta Asya'da kurulan büyük Türk devletleri diye bahsettiğimiz devletlerdir. Tabii bunların dışında birçok Türk devleti var. Farklı coğrafyalarda hüküm sürmüş Türk devletleri var. Şimdi onlardan bahsetmeye başlayacağız. Bunlardan bir tanesi Avarlar ya da Avrupalıların kendilerine verdiği isimle Huan Huanlar olarak biliniyor ya da Aparlar diye de söylenebilecek bir Türk devletidir. Çin kaynaklarında Huan Huanlar olarak da geçmişlerdir. Arap ve Bizans kaynaklarında Avarlar adıyla anılıyorlar. Köktürkler tarafından ise Aparlar olarak adlandırıldıklarını söyleyebiliriz. Orta Asya'da kuruluyorlar. Başlangıçta Göktürkleri kendi himayeleri altında tutuyorlardı, hatırlayalım. Sonrasında Göktürkler Avarlara karşı Töles isyanını yapıyordu ve bu Töles isyanı sonrasında Göktürklerin bağımsızlık savaşını kazanmalarıyla Avarlar göç etmek durumunda kalıyordu ve Avarlar Avrupa topraklarına geleceklerdi ve burada yeni bir devlet oluşumunu sağlayacaklar. Bayan Han önderliğinde ilk defa Avrupa'ya geçtiklerini söyleyebiliriz. Avrupa'da devlet kuran ikinci Türk devleti olacak. Birincisi kimdi? Birincisi Avrupa Hun devletiydi arkadaşlar. İkincisi de Avarlar olacaktır. İstanbul'u kuşatmaya çalışacaklar. İki kez bunu deneyecekler ama başarılı olamayacaklar. Türk tarihinde İstanbul'u kuşatmaya çalışan ilk Türk devleti olma özelliğini de Avarlar gösteriyor. Birçok alanda Avrupa'yı etkilediklerini söyleyebiliriz. Özellikle askerlik alanında çok etkiliyorlar.
Onların giydikleri kıyafetler, at kullanımı, at malzemeleri ilk defa Avrupa'da Avarlar sayesinde kullanılmaya başlanacaktır. Pantolon ve gömlek stili böyle kemerli kıyafetler ilk defa Avrupa'da Avarlar sayesinde görülecek ve kullanılmaya başlanacaktır. Yaklaşık 200 yıl boyunca Avrupa'yı kendi hegemonyası altına alacak Avarlar ama daha sonra özellikle Hristiyanlığı seçmeleri ve asimile olmaya başlamalarıyla birlikte Avrupa üzerindeki üstünlükleri de sona ermeye başlıyor. Sonunda da Franklar Avar Devleti'ne son veriyorlar. Karluklara geçelim. Karluklar da önemli bir gruptur. Devlet kurma durumunda gelmemişler. Önemli bir grup olarak, topluluk olarak varlıklarını devam etmişlerdir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu olma özelliğini taşıyorlar. İkinci Göktürk Devleti'nin yıkılışında Karluklar, Basmiller ve Uygurlar var demiştik. Etkili olan gruplardan bir tanesiydi Karluk grubu. Talas Savaşı onların tarihteki en önemli yerlerinden bir tanesi. Çünkü Talas Savaşı'nda biraz önce de bahsettiğimiz gibi Türklerin bazıları Arapları desteklerken bazıları tarafsız kalıyordu. İşte Arapları destekleyen gruplardan en önemlisi Karluk grubu olacaktır. Tabii ki bu destek sonrasında İslamiyet'i yakından tanımaya başlıyorlar ve Karluklular bu sayede İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu haline geliyorlar. Karlukların en temel özelliklerinden bir tanesi de İslamiyet'i kabul eden ve Türk tarihinde ilk Türk İslam devleti olarak kabul edilen Karahanlıların temelini oluşturuyorlar. Karahanlılar Karluk, Yağma ve Çiğil boylarından oluşur. Bunlar içerisinde en kalabalık ve en önemli grubu Karluk grubudur. İşte bu grubun ortaya çıkmasında da Karlukların İslamiyet'i kabulünün çok büyük etkisi olduğunu söylemiş olalım. İkinci bahsedeceğimiz devlet, özür diliyorum, üçüncü bahsedeceğimiz devlet Kırgız devleti olacak. Günümüzde de hala varlığını Kırgızistan olarak devam ettiren bir Türk devletidir. Bunlar Uygurlara karşı bir bağımsızlık savaşı veriyorlar ve bunda başarılı oluyorlar. Bu sayede de bağımsız bir devlet haline geliyorlar. Daha sonrasında da Moğolların hakimiyetini, özellikle Cengiz Han dönemindeki o bütün Türkleri tek bayrak altına alma arzusu üçüncü kez devam ediyor. Her ne kadar Cengiz Han'ı Türk olarak kabul etmesek de Moğollarla Türkleri kaynaştıran bir yapısı vardı. Burada da bunun bir örneği var. Moğolların hakimiyetine giren ve Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk topluluğu olma özelliğini Kırgızlar gösterecek. Kırgızlar denince bilmemiz gereken en önemli şey dünyanın en uzun destanı olan Manas Destanı'nın bu devlete ait olması olacaktır. Dünyadaki bilinen en uzun destan olarak kabul edilmektedir diyelim. Bir de Yenisey yazıtları Kırgızların en temel bilgilerinden bir tanesi olarak karşımızda yer alıyor. Hazarlar Türk tarihinin önemli devletlerinden bir tanesi. Avrupa'da ve Kafkas coğrafyasında etkin olmuş bir Türk grubudur. Paralı ordu kuruyorlar. Bununla birlikte kendi içerisinde imparatorluk seviyesine ulaşan bir devlettir Hazar Devleti. Çok uluslu ve çok dinli bir yapıya sahiptir. Dinsel mozaiği zengin bir devlettir ve kendi içerisinde yaşayan bütün dinlere hoşgörüyle yaklaşıyorlar. Çünkü kendileri Museviliği seçiyor ve Museviliği benimseyen ilk ve tek Türk devleti olma özelliğini de onlar gösterecektir. Türk tarihindeki en önemli özelliklerinden bir tanesi tabii ki İslam devletiyle yaptıkları savaşlar olacak. Bunlardan en önemlisi de Hazreti Osman döneminde yapılan Belencer Savaşı olacaktır. İslam ordularıyla Türk orduları ilk defa bu dönemde karşı karşıya gelmiş oluyorlar. Bunu da belirtmiş olalım. Peçeneklere geçelim. Peçenekler devlet kuramamış bir Türk grubudur. Genelde başka milletlerde paralı askerlik yaparak varlıklarını sürdürüyorlar. Karadeniz'in kuzeyinden batıya doğru göç ettiklerini söyleyelim. En temel özelliklerinden bir tanesi Rusları durdurmaları, Ruslarla iyi mücadele etmeleridir. Rusların kuzeye inmesine, Karadeniz'e inmesine engel olduklarını söyleyelim. Bizans ordusunda paralı askerlik yapan gruplardan bir tanesidir. Türk gruplarından bir tanesidir. Ve bu sayede de Peçenekler deyince aklımıza gelen ilk bilgi ne olacak? Malazgirt Savaşı olacak. Malazgirt Savaşı'nın en can alıcı noktasında taraf değiştiren ve savaşın seyrini de tamamen etkileyen devletlerden bir tanesi, gruplardan bir tanesi Peçenek grubu olacaktır. Onlar direkt taraf değiştirince savaşın seyri de Selçuklu lehine değişmiş oluyordu. Komenton adı verilen meclisleri bulunmakta. Bununla birlikte Mikloş altın kapları da onlardan kalma en önemli eserler olarak günümüzde yer almaktadır. Belirli grupları Hristiyanlık dinini benimsiyor ve asimile olmaya başlıyorlar. Yani yavaş yavaş Türklük özellikleri ortadan kaybolmaya başlayacaktır. Kıpçaklar ya da diğer adıyla Kumanlar dediğimiz bir Türk grubu tarafından da varlıkları sona erdirilecektir. Evet arkadaşlar, Oğuzlara geçmeden dersimizi bitirelim. İkinci dersimizde Oğuz Devleti ile birlikte Türk devletlerini işlemeye devam edeceğiz.